Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ayın 3'ünde çimlendirmiş olduğumuz tohumları göstereceğim size. Burada ayın 3'ünde pazar günü çimlendirdiğimiz tohumlar var. Bunlar ayın 3'ünde ektik. Ayın 6'sı çarşamba günü gibi çimlendiler. Ama biz biraz daha bekledik. Bakalım hepsi çıkacak mı diye. Bayağı bir çıkan olmuş. Hatta şuradan bir tane göstereyim. Şöyle üstünde yazıyor çimlendirdiğimiz tarih. Bu Avustralya balkabağı diye. Ondan sonra şu sıradakiler muz kabağı. Şu sıradakiler minik bal kabağı diye geçiyor. Ondan sonra şunlar, şu üçü Hokkaido kabağı. İkisi çimlenmiş çıkmış. Şu da patlamış ama daha büyümemiş. Bu da büyüyecek. Sonra şurada şeyler var. Salatalıklar var. Bunlar da aynı gün ekildi ama bunları video dışında ektik. Bunlar da hızlıca çimlenmiş, büyümüş. Hatta fazla suladığımız için biraz uzamışlar. Bunlar bu şekilde. Ben şuna da baktım, şuna da baktım. Bunlar patlamış. Bunlar da çıkacak. Ama şunla şunda yok herhalde. Bunlar patlamamış. Şimdi bunlar 3 günde çimlendi arkadaşlar. Tabii biz biraz videoyu geç çektiğimiz için böyle bayağı bir uzamışlar. Yani 6 günlük halleri bunlar böyle. Daha farklı çimlendirme videoları yapacağız. Destek olmak için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.